Evet sevgili arkadaşlar. SAP'ta modellediğimiz binayı yükler altındaki deformasyonunu göreceğiz şimdi. İsterseniz şöyle oynatacağım. Bu arada 1 Mayıs'ınız kutlu olsun sevgili arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman binanın ölü yük altındaki deformasyonu sevgili arkadaşlar, hareketli yük altındaki yer değiştirmesi keza. Binamızı SAP'ta modelliyoruz sevgili arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz. Rüzgar yükü etkisinde. Görüyoruz arkadaşlar sağa sola yer değiştirmeleri. Şimdi kar yükü aynı şekilde sevgili arkadaşlar. Deprem esnasında stabilizasyon değişiyor sevgili arkadaşlar. Olası yer değiştirmeleri görüyoruz. Deprem yandan vurduğu an X, Y yönlerinde sevgili arkadaşlar. Yani binamız yükler altında nasıl hareket edecek? Bunun çok iyi bir örneği sevgili arkadaşlar. Yani bir mühendislik olarak önce SAP'ta binamızı modelliyoruz. Yüklerimizi veriyoruz. Kar yükü, rüzgar yükü, deprem yükleri yönlerle beraber yönetmeliklere uygun bir şekilde ilgili kombinasyonları uyguladığımızda binamızın düşey yatay yer değiştirmelerini ölçebiliyoruz. Sevgili arkadaşlar, SAP'ta binamızı bu şekilde modelliyoruz. Mühendislik adına güzel bir uygulama. Herkese tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.